Mario'nun kitabı e, Bir Cuma Rüzgarı'na geçmek istiyorum. Bir İstanbul tutkunu Mario Levi ve bu konuda hakikaten harikulade eserler veriyor birbiri ardına.
Evet.
Hemen tabii ki bir kitabı alıp almamamıza karar verdiğimiz kitabın arkasını sizlere okumak istiyorum. İstanbul, her köşesinde başka başka hikayeler, sırlar, hayatlar taşıyan şehir. Mario Levi, yedi kitaplık Yeni İstanbul yolculuğu gördüklerimiz, göremediklerimize bu kitapla başlıyor. İlk durağı Kadıköy'de bir cuma günü. Sonraki kitaplardaysa okuru haftanın farklı günlerinde farklı semtler bekliyor. Teğet geçen hayatlar, geleceğe dair kaygılar, kalmakla gitmek arasında bocalayışlar ve söylenemeyen gerçeklerle iç içe geçen hikayeler. Bugüne ait hikayeler. Ayrıca bu kitapta Levi tarafından çekilmiş semte ait siyah beyaz fotoğraflar da çıkacak karşınıza. Yazar bu fotoğrafları zamanın tanıklığı olarak görüyor. Bir Cuma Rüzgarı İstanbul'un ruhuna dokunan bir roman. Evet, şimdi bu tabii kolay da okunabilen bir kitap.
Evet. Evet.
Samimi.
Öyle olması güzel, yani öyle karşılanması güzel. Ben çünkü, eee, bak yazmaya başladığımda bundan çok daha zor yazıyordum.
Hı hı.
Fakat insan en kibarca söyleyişle yaş aldıkça, eee, biraz daha, eee, sadeleşiyor ve bu kitabın, katılıyorum, çok kolay okunan bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ben de zaten daha önceki kitaplarımdan daha kolay yazdım. Yani, eee, çok kendiliğinden aktı yani bunu yazmak.
Evet, evet. Peki, e, sizin bazı röportajlarınızdan birkaç not var elimde.
Evet. Hı hı.
Diyorsunuz ki yazarlık en sevdiğim sığınağım. Orada bana kimse yalan söyleyemez, kimse beni kandıramaz ve her şeyden önce çırılçıplak kalabildiğim tek alan.
Evet.
Bu çok güzel bir söz ama bunu hayal etmek istemem. Yani sizi çırılçıplak düşünmek istemem. Aynı sözü Caroline söyleseydi bence çok daha yerini bulmuş olacaktı.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
<laughs>
<chuckles>
Ay.
Evet.
Sonra diyorsunuz ki mutsuz geçen çocukluğum sayesinde yazar oldum.
Evet, evet.
Bütün mü çocuk, bütün çocuklar mutsuz mu hakikaten?
Bilmiyorum, eee, fakat
Bütün yazar çocuklar mutsuz mu? Hakikaten çok çok var yani.
ben birçok, eee, yazar, eee, biyografisi okudum ya da yazarlar hakkında böyle bilgi edinebileceğim yazılar okudum. Böyle bir ortak taraf var galiba.
Galiba var.
Evet, yani bir, eee, bir süre sonra o mutsuz çocukluk, hatta ergenlik özellikle, eee, size bir armağan olarak dönüyor. Demek ki hazırlanıyorsun m mesleki ama bu sadece yazarlıkta değil, başka birçok meslekte de kendini gösteriyor.
Galiba. Mesleki bir armağan. Evet. Evet. Galiba e, şov dünyasında da benim dünyamda da aynı şekilde.
Evet, evet, evet.
E, on dokuz ya da yirmi yaşındaydım ve aşk acısı yüzünden intihar edecektim demişsiniz. Bu da romancılığınızda sizi besleyen bir şey. Aşk acısı yüzünden intihar edebilecek hale gelmiş olmak.
Tabii. Şimdi, eee, tabii o günleri hatırladıkça, eee, içimden böyle birazcık da hüzünle gülümsemek geliyor. Çünkü Hiç kimse, eee, intihar etmeye değmez.
Bravo, alkışlıyoruz bunu.
Bir kere onu söyleyeyim.
Bütün gençlere de <clears throat> örnek olmasını istiyoruz.
Hiç kimse ve hiçbir aşk buna değmez. Bu kesin.
Evet. Peki. Ee,